Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Vacuum Simulator oynuyor. Süpürge oyunu. Hemen şöyle bir yerleri süpüreceğiz herhalde. En son attığım Roblox videosuna dört görüntülenme gelmişti. Bir like gelmişti. O da benden. dört izlenme almış. Sıkıntı yok. Videoyu dün atmıştım. Roblox videoları herhalde izlenmiyor. Bu video on like gelirse Vacuum Simulator'un devamı gelir. Yanımda Eren ve Atlas var. Merhaba deyin.
Merhaba.
Merhaba.
Hemen şöyle bir oynayalım. Arkadaşlar on beş dakika üzeri video atamıyorum. Önceki videoları izlemediyseniz söyleyeyim. Ben de bilmiyorum neden atamıyorum da. Şu çantamızı nasıl boşaltacağız? Atlas.
Abi çantanda olduğu an bir şey göstermeli sen de zaten.
Aa, buraya geldim, boşalıyormuş. Hemen şöyle biraz kasalım. Tabi Atlas'la Eren'in sesi geliyor mu bilmiyorum. Arkadaşlar videolarıma baktım. Kulaklıkla çekmeyince böyle osurma sesleri geliyor, affedersiniz de. Ben o yüzden Atlas'la Eren'in sesi gelmiyorsa kusura bakmayın. Tek başıma oynamış gibi olacağım ama büyük ihtimal geliyordur.
Ben buradayım ama.
Sesimiz gitmiyorsa da sıkıntı yok.
Aynen, ben tek başıma çekerim.
Zaten hep yalnızız ya.
Eren sen niye oynamıyorsun?
Giriyor.
Dora'yı geçemedin.
Ha yo, daha yeni tekrar gir yaptım.
<laughs>
<laughs> Eren telefon arkadaşlar şey olduğu için şey.
Ölüyor.
Hı hı. Ölmüyor da canı da çok kötü.
Dur, buradan nasıl çıkacağız? Hı. Hemen gidip para toplayalım, sonra kendimize çanta alak ya. on bin liraya şehre geçiyorsun.
on bin liraya.
Şuş.
iki bin sekizde de beach'e geçiyorsunuz.
Çok gir yaptım ben yine de.
Ya çık gir yapma, biraz bekle. O yüzden girmiyorum bir saattir.
<laughs>
İki dakika bekle Eren.
Arkadaşlar Eren telefonunu getirmeyi unuttu İstanbul'dan. Babaannesinin iPhone beşini kullanıyor, o yüzden oyunlar bayağı geç geliyor gidiyor.
Hı.
O yüzden çık gir yaptı Eren.
Hı.
Dur la, ben buradan hemen bir pet açayım.
Ne oluyor lan?
Nereden açılıyor?
Robux'lu.
Bagaj. Nereden açılıyor ki?
Buradan açılıyor.
Orası. Ha tamam gördüm. Kör değiliz.
Petimiz ekip kullandım. Ben bir tane çıkardım.
Ben niye basamıyorum?
O tuşlara tıkla, geldi çantana.
Ne geldi?
Nereye girdik lan?
Ana bu ne ya? Bu. E, pup yapalım bari. Orangutan yanımızda var artık. İyi bu kırmızı hayda çok tatlı. Baksana abi yanımda.
Benimki de kırmızı.
Ne işe yarıyor ki onlar?
<laughs> Sen düştün yere.
Onlar ne işe yarıyor ki?
Sana artı güç veriyor.
Para veriyor. Ya bu lanet olası dakika başı buraya giriyor ya. Lan girme girme. Lan sokacağım. <laughs>
Etti. Sakın beni. <laughs>
üç dakika olmuş videomuz. Hemen şöyle bayağı bir kasalım.
Oha.
Hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Lütfen.
İstediğiniz oyunları oynayacağım zaten. Artık kendime bir çanta alma vakti geldi.
Benim elimde niye sıfır var?
Aa, üç yüz yirmi beş T L de var. Ama bu tam paraymış.
Hemen şöyle bir gidip paramızı boşaltalım. Markette bir çanta alacağım kendime.
Ben de be. Bu nedir be?
yetmiş bin liralık lan.
Beni de oyundan attın ya.
Bu bana
yüz liraya aldım ben Atlas bir tane.
yüz liraya yok ki.
Ananı satayım, çanta nerede? Çanta almamışım.
Allah Allah.
Girmezse ben tekrar girmeyeceğim.
Çık gir yapma.
Çık yapmadım.
Atlas hani bende çanta yok.
Kendisi attı.
Atlas bak bende çanta yok.
Bende var.
Buradaki shop'a mı girdin sen?
Hı hı. Orası shop bile değil ama.
Yo, oradan da makine alabiliyorsun da. La buradaymış la.
Bak git çıkma.
Çıkmıyorum zaten.
Oyunu <laughs> sil.
Üfleyince telefon ısınmasın.
üç yüz yirmi beş liraya Disser'da geçebiliyorsun ha.
Üfleme.
Şimdi yine osuruk sesi gelir. <laughs>
Yo, mikro şey kulaklık takılı ya, geçmiyor. Kim osurdu?
<laughs>
Bak şu an geçmedi. Bak şu an geçmedi. Atlas çok güzel osurdu.
Ben osurmadım.
Atlas sıçsa o kadar olurdu zaten.
Ben arkadaşlar bu arada oturmadım, bu bir tehdit. Yani oturmadım diyorum, osurtmadım.
Osurmadım diyeceksin.
Arkadaşlar şu anda bakalım saat on dokuz kırkta çekiyoruz videoyu.
Belli.
Saat dörde falan yüklenir. on, on bir buçukta atıyorum videoyu. Saat dörde yükleniyor.
Bugün iki video çekeceğiz arkadaşlar.
Zaten benim elimde bayağı bir video var
Söz verdi.
Biri video atmayan Atlas'a, biri de <laughs> video atan Çağan'a.
da. Ben bir günde iki video çekiyorum. Belki atamazsam diye.
Bugün arkadaşlar iki video çekeceğiz dediğim gibi.
Hemen şöyle gidip paramızı boşaltalım.
Aa.
Ben üç yüz yirmi liraya deserde geçeceğim la.
O para gerçek para.
Hayır, bu oyundaki para. yüz on liram var benim.
Nerede boşaltıyoruz ki?
Sen sadece <laughs> para topla, karşına bir şey çıkacak.
<laughs>
Ha bak full yazıyor, ona bas. Başka bir para almayı dene.
Ben o backfull'e basınca dolu mu? Bitmiyor Atlas.
Ha sere bas, sere bas, sere.
Atlas benim ta sele kadar gelmem lazım ha.
Tamam ben geldim.
Benim de.
Tam son su boşaldı.
E, boşaldı, git biraz daha para topla.
Bu ne diyor? You need yüz.
altmış T L topla yeter.
Dur bir you need yüz
Ha Culosa'ya bas aman, İngilizcem var ya zaten.
var.
Hı, var. O yüzden kuru fasulye diyor.
<laughs> Kuru fasulye ne alaka?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar hemen gidip çantamızı boşaltalım. Lan ben arkadaşlar diyeceğim ama arkadaşlar dedim lan.
Senin, senin çantan kaçlık?
Benim kırk beşlik.
Hı hı. Benimki de arkadaşlar.
Şu anda kendi kendime konuşuyor olabilirim sizde ama yanımda Atlas ve Eren var. Onların sesleri gelip gelmediğini bilmiyorum.
Help me nokta dedim şu anda.
Yorumları yazın. Eğer sesleri geliyorsa bir, sesleri gelmiyorsa iki yazmayı unutmayın. Yorumlarınıza bakıyorum zaten.
Ben videoyu izleyip bir yazacağım.
Ben anlamıyorum zaten. Yanımdaki Eren'le Atlas bile videolarımı izleyip beğenmiyor.
<laughs>
dört izlenme var, bir beğeni var, o da benden beğeni.
Uğurcan senin Dream Lego videolarını beğenmiş, izlemiş.
<laughs> Gerçek.
Sonra he
<laughs>
diyor ki ben senin futbol videonu izledim abinin. Abin a, abin diyor ki çok güzel oynadık arkadaşlar bu el diye anlatıyordu.
Atlas ben yeşil parayla alana gittim ha.
Kaç milyon istiyor?
üç yüz kırk milyon. <laughs> Lan ne demek kaç milyon lan? Zaten kırk beş kapasitem var. <laughs>
Nerede? Onu soracaktım asıl.
Deserde gel bak.
Bu ne lan?
Satma yerinin yanında kırmızı kapı var da kayboldu.
Ha gördüm. <laughs> Eren onun önüne lütfen.
Ha ben de.
Geçtim. Geçemedim. Ha geçtim. O mükemmel yeşil para.
Nereye geçtim? Allah Allah.
<laughs> Yeşil paralar ve çanta dolu dolarlar. Dolu do, şey işte. Neyse ne.
Dur ben bir param biriktirip
Bu arada arkadaşlar like atıp takip etmeyi unutmayın. Galiba abim demedi.
dedim dedim.
Hı.
Biliyorum ben dediğim şey.
Pet nereden alıyorsun?
Oradaki sandıkları aç bulursun.
Arkadaşlar Eren bu oyunu hiç oynamadı. Biz de hiç oynamadık. At kafasının videosunu izlerken oyunun ismini gördük.
Buradan mı?
Ben de yükleyeyim dedim bari videosunu çekerim.
Sen haritaya aç bas oralara rastgele.
Adam öldü ya. İki ayda bir video atıyor. Şimdi bir ay olmuş. Bir ay sonra yeni video atacak.
Aa, yeri bir anlık kaybettim ama yine buldum.
Ne oluyor oğlum ya?
Ben üç bin liraya bir tane çanta alacağım ya.
Tamam, senin çantana geldi, sen çık.
Arkadaşlar ben biraz kasıp geliyorum. O zamana kadar videoyu durduracağım.
Çantaya
Arkadaşlar üç bin sekiz yüz yirmi lira kastım. Hemen dükkanımızdan alalım çantamızı. Aldık, çıkıyoruz. Kaç kapasitesi?
üç bin bilmem kaç dedi?
üç bin yedi yüz elli.
Ha, o zaman bende üç bin beş yüz var. Öfke gülmesi yapayım mı? <laughs> Tamam dur. Gülmem gitti bir anlık.
Yo he he.
Arkadaşlar bir şey aklıma geldi. Ya arkadaşlar bir şey aklıma geldi. Ne gülüyorum pancar motoru gibi. Eski ekip ya. Takla King falan vardı. Yani Takla King diyorum. Lan unuttum. Neydi adamların ismi? Ne pancar motoru gibi gülüyorsun diyordu hatta. Minecraft videosu çekiyorlardı.
Oğuz Aslan.
Yok.
Mavi Slime.
Öyle değillerdi.
Sinan Koçeli.
Ya onlar değil.
Adal mı?
<laughs> Ben diyorum onlar değil.
Adam <laughs>
Dream mi?
Ananı satayım, lambada bir şey oynadı lan şurada.
nerede?
Var şu lamba oynadı birden.
Gülemedim.
Sen, sen oynatmış olmuyorsun.
Mal benim elim buradan lambayı nasıl itsin gerizekalı.
Arkadaşlar.
Senin yeter yeter.
Diyeceğim.
Bakalım video on dakika on bir dakika olmuş. on beş dakika üzeri video atamıyorum.
Yeni çantam ben ne oldu? bin iki yüz elli kapasite.
Aynen. Kutu hatta değil mi?
Hı. Çok. <laughs>
Ha. Lan birden gülüyorum da.
Sus bir sus sus.
Arkadaş kaç dakikadır arkadaşımızın ya şey işte abimin bak saati göster, bu kadar saattir videoyu durdurmuş kasıyor.
Oha, tek seferde iki bin beş yüz lira ver diyor lan. Doldurunca.
Neyi?
Çantayı doldurunca tamamen.
Ya anlatma, bin iki yüz elli lan, iki yüz elli bin değil.
Mal iki bin beş yüz.
Hayır al.
Gerizekalı, kapasitesi değil para.
Ha.
Videomuz on iki dakika olmuş. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun.
Hayır.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.